Saw'la kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüz. En son burada kalmıştık. Evet. Son bir altı patlarımızın mermisi var. Arkadaşlar çok artık. Nereden gidecektik? Buradan geldik. Buraya gideceğiz. Galiba. İnşallah doğru gidiyorumdur. Zaten bir yerde sevledi mi doğrudur. Buralarda bir yerdeydi. Ha, burada doğru. Yani bu nedir ya? Bu nedir ya? Dakika bir gol bir lah diyor. Yemin ediyorum kalp krizi geçiriyordum az daha. Yine aynı şeyler. Yazıklar olsun. Kaybol. Şu yaşımdan sonra ölmek istemiyorum. O kadar bölüm geldik. Köpek. Gelip sana mı öleceğim? Ha, altı patlarım bitti senin yüzünden. Pislik. Şöyle bir dikkat ediyoruz. Şu tili alayım. Burada bir televizyonumuz var. Tuzak mı? Yok oğlum, ne tuzağı ya. Saçmalıyorsun ya. Aa, bağlama kolu bulduk. Bir tane. Evet. Çivimiz dolu. Bu İngilizce şey yapmaya gerek yok. Sağlık dolu. Bu da dolu. Evet, şunu halledeceğiz. Ya bu süresiz olduğu zaman gerçekten çok tatlı bir şey oluyor. Yeter ki süresiz olsun. Şöyle rahat rahat yapmak istiyorum ya bunu. Bak bir tane anahtarımız var, görüyorsunuz. Mis gibi. Kafa rahat aga. Bak belli oluyor zaten bunlar arkadaşlar nereye dönecek. Çünkü bununla bu şey olmayacak belli. Bu buna zaten gelecek. Şöyle. Bu böyle. Bu böyle olacak belli. Ya çok saçma oluyor böyle. Ha pardon, bu böyle olacak. Özür dilerim. Böyle olacak. Dırıt dırıt dırıt. Bu burada. Bu burada. Böyle çok basit oluyor. Evet, daha basit demeden açıldı lan. Beyler bak. Gelirken dikkat edin, levyem var elimde. Kafanıza kafanıza vururum bunu.
Şurayı bir açalım. Belki bir şeyler, iyi bir şeyler buluruz. İkinci sevdiğim de bu işte arkadaşlar. Bu çok basit. Mis gibi kafan rahat. Görüyorsunuz abimiz de biraz rahatladı. Kafası rahat oldu. Şş, bak burada cam parçaları. Dikkat. Oh shit. İyi kaydetti, rahatız. Kafamız rahat. Oradan buraya da gelebiliyormuşuz. Bir şey yok. Bir şey yok. İnsan güzel bir şey koyardı ya. Korkutucu sesler geliyor. Ne oluyor la? Abi ürkmeye başladım ya. Vallahi bir şeyler yok. Ah! İlk testine zorla alındın. Seni buldular ama soruma cevap vermeden kurtarıldın. Ölmek istiyor musun Jeff demiş.
Do you want to die?
Ah. Ben hayır, yaşamak istiyorum. Herkes yaşamak ister evlat. Ve benden bir kere kaçtığında tekrar kendini öldürmek istedin. Dersini hala alamamışsın.
You did not learn your lesson.
Çay da buz gibi olmuş ya. Böyle değildi. Zaman farklıydı. Bu polis beni bunalttı. Bu acılar tekrar yaşamamı sağladı. Beni hiç rahat bırakmadı. Hayır. Evet, bir kafeteryanın kombinasyonunu bul. Tamam şöyle. Arkadaşlar kaldığınız yerlerde internette araştırın. Bakın şifresi ne, oturup uğraşmayın. Mis gibi kafalar biliyorsunuz, pırıl pırıl. Pırıl pırıl kafayı severim. Evet açtık. Bak bak bak. Çakala bak. Ya niye burada? Ne oluyor lan? Diğer tarafta sürgülü. Şu an su içecek durumda değiliz. Bura bizi yakabilir. Gitsin, belki gelen olursa çarpar. Selamun aleyküm.
Ah, bu oyunu oynarken kalp krizi geçirebilirim ya. Kalp krizinden öleceğim büyük ihtimal. Yani bu kadar da ne gereği vardı yani buna. Ha, bu sürgülüydü, bu doğru ya arkadaş. Yaşlanıyoruz artık. Nerede? Nerede o? Ya illa bir yerlere tuzak konacak yani. Buralarda var mı? Şunu bir yapalım. İyi ki de şunu çözdüm ya arkadaşlar. Vallahi var ya, bunu bayağı bir düşünmüştüm. Nasıl oluyor diye bodoslama açtım birkaç tanesini. Ama sonradan ne güzel bir şey ki çözdük. Kardeşim madem dolusun. O kol bakayım mı? Levye. Burada bir şey daha var. Molotof. Molotof'a ihtiyacımız yok. Lan!
Do not push me! Do you feel alive yet?
Gel lan buraya. Anam. Bunu nereden kapatacağız ya? Lan! Adam kendi kendini öldürüyor la. Adamın dibisin. La bir kaybol git ya. Bak burada bana. O torbacıyı bir öldüreyim. <laughs> Geri zekalı kendi kendini yakmış. Abi aptal gibi adam işte, ne bekliyorsun? Cakmağımız var. Şurayı bir açayım. Hayır, belki şey olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Altı patlar. Artık alıştık yani buna. Ama güzel de bir şey yani, ne yalan söyleyeyim. Oo, mis gibi kafalar yine güzel.
Şırınga. What? Lan levyeyi bana ver. Oo. Merhaba. Selamun aleyküm. Aa, burada bir şey var lan. Su şişemiz var. Canımız var zaten. O da dolu. Evet. Anahtarını bulacağız buranın. Kardeş. Bu ne ya? Oy oy. Kalp krizinden gideceğiz arkadaşlar bu gidişte yani. Bu oyun bizi öldürecek büyük ihtimal. Ben sürgüyü yine kaldıracağım. Tamam. Tuzak yokmuş ki zaten la. Şöyle koyak da arkadaşlar. Olay. Ne diyor? Ha, şey için buradan gideceğiz diyor. Dikiş takımı, koltuk değneği. Yeni bir oyun, yeni kurallar, kendi hayatının pisliğini kaz. Wow. Gir lan.
Lan. Gelmiş zaten, bizim haberimiz yok. Şimdi elimizde tuğla var. Tuğlayı bir bırakalım. Levye kol demiri mi diyor la bunlar? Oğlum biz açmadık mı, almadık mı? Arkadaş ya, of. Gel yük güdük, gel yük güdük. Dondurucu bölümlerine gir. Tamam. Çok güzel. Buraya kadar geldi. Kapı kilitli dedektif. Eğer yapabilirsen başka bir yol bul. Diğer etler gibi donmak istemiyorsan acele.
Enjoy the rest of the meat.
Ya. Çabuk çabuk çabuk. Lan ne yapacağız? Lan. Donuyorum. Donuyorum. Yardım edin.
Lan ne güzel bir oyun ya. Oyun her dakika beni etkilemeyi biraz daha başarıyor. Ama galiba donarak öleceğiz burada ama yapamam. Plan kurmaya çalışıyoruz aga. Kardo güle şu donarak öleceğiz burada. En iyisi. Baştan alalım. Orada sanki sevlemişti ya. Sevlememiş miydi?
The door is locked, detective. Find a way out, if you can.
Şunu bir çekelim.
Before you freeze. And join the rest of the meat.
Şunu da çekeyim şöyle. Tamam. Oğlum hepsini kilitledik la burada. Aa, doğru yapıyorum gibi hissediyorum. Karda donarak öleceğim farkındayım.
Galiba donmak zorundayız. Buraya kadar güzel geldik. La Allah Allah, tutsan şunu. Gerizekalı. Ben bunu saymıyorum ya. Vallahi saymıyorum ya. Galiba yaptım. Orada çok bekledik. Keşke beklemeseydim. Uuu, son dakikada. Oley. Oğlum adam işi biliyor ya. Yemin ediyorum biliyorum ya. Evet, buraya kadar geldik, güzel. Bu ne? Open box, ampul, bok var.
Now you have the tools to shed light on the situation in the theater.
Ya şurada ama bir sev alırım aga.
I recommend you use them before it's too late.
Şimdi bura nere? Ha, bura et yeri geldik. Kafeteryaya gideceğiz. Tekrardan. Exit door buradan. Geldiğimiz yerden pışı pışı gidiyoruz.
You ruined my life.
Gel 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 gel. Gel. Gel bebeğim.
Come here, cop. I want that key. Give me that key. Let's make this fast, cop. Let's make this fast, cop.
I'll get out of here. You're the reason I'm here.
Buradan olmamın sebebi sensin deyip deyip duruyor bu abimiz.
Give me that.
Gel la. Hadi ya.
Let's do it.
Allah Allah, bu kadar basit yani. Bu kadar basit. Görüyorsunuz mis gibi kafalar rahat arkadaşlar. Pat, kafa patlıyor ve çıkıyorsun. Galiba bu sefer de buradan gideceğiz. Mi? Mi? Buradan mı gidiyoruz ya? Galiba doğru gidiyoruz. Aynen doğru geldik. Aa. Bir şey yok burada. Aynen doğru geldim ya, hayret. İlk kez bu kadar güzel bir şekilde geldim ya, pat diye. Aynen tak diyor. 595 mi bu? 5 0 3 5 0 3 5 0 3 5 0. Anlamadım ki hiçbir şeyden ya. Allah Allah.
You have the solution to open the lock.
Ameliyathaneye girmek için 831 kombinasyonunu kullan.
Now hurry to the stage and step behind the curtain.
Ameliyathane. Ameliyathane nerede la?
3 5 0'da herhalde. 3 5 8 miydi? Allah Allah. Kardeşim yani önümdeki şeyi okumadım ya. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Vallahi olamaz. 8 3 2 8 3. Allah Allah. Ya ben bazen böyle oluyor arkadaşlar, geliyorlar bana ya. 8 3 1 1. Hayır yani hayatımın en saçma şeyi, yukarıda yazan şeyi okumadan gidiyoruz. Allah Allah, bu kadar basit ya. Sahneye git ve Jeff'i kurtar. Evet, sahneye geldik. Burada save'lediği an bitireceğim. Evet, burada save'ledi. Burada bitireceğim arkadaşlar. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim.
Hello, Jeff. I have to take you run alone, isolating yourself to avoid the stress of reality.
Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.
You